Merhaba, Bilecik'teyiz. Şeyh Edebali Türbesi'nin oradayız ama öncelikle bu videomuzda orayı değil, onu bir sonraki videoda gezeceğiz. Bu videomuzda Osmanlı Padişahları Tarih Şeridi var. Ücretsiz olarak dolaşabileceğimiz bir alan yapmışlar. O videoda orayı gezeceğiz. Öncelikle bu videomuz bir üç yüz altmış videodur. Telefonunuzu sağa sola yukarı aşağı oynatarak ya da parmağınızla görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak veyahut bilgisayarda izliyorsanız mouse'la görüntüyü basılı tutup sağa sola yukarı aşağı oynatarak her tarafı görebilirsiniz. Yani sadece e, normal bir videodaki gibi tek yöne bağlı değilsiniz. Benimle birlikte geziyormuş gibi etrafı seyredebilirsiniz. Şimdi gezelim bakalım burayı. Ne yapmışlar burayı? Çinilerle yapmışlar burayı. Başlangıcından da hoş duruyor. Hmm, şöyle dönüyoruz. Bütün Osmanlı padişahları ile ilgili bilgiler alabiliyoruz burada. Hmm. Görüntü burada. Bakın ne tarafa geçerseniz size bakıyor. Çok hoş yapmışlar. Osman Gazi. Ben buradaki bilgileri okumaya girmeyeceğim hiç. Çok uzun. İstiyorsanız görüntüyü dondurup Osman Gazi'nin tahta çıkışını minyatürü. Burada Orhan Gazi yapmışlar. Osman Gazi'nin hocasıyla sohbeti demiş. Birinci Murat. Nilüfer Hatun İmareti. Böyle küçük notlarla bir de şehri düşselermiş çok tatlı olacakmış. Mudurnu Yıldırım Beyazıt. Yıldırım Beyazıt. Şöyle yön değiştirdikçe biz bize bir dönüyor görüntüler. Çok güzel olmuş. Birinci Beyazıt. Yıldırım Beyazıt. Bursa Ulu Cami. Bunun da kanalımızda videosu mevcut. Anadolu Hisarı. Ankara Savaşı demiş orada. Bergama Ulu Cami. Çelebi Mehmet. Bilecik'te Çelebi Mehmet'in yaptırmış olduğu. Daha sonra da Abdülhamit'in tekrar üzerine düzenlediği e, camiyi görmüştük. Orası da Yeşil Türbe. Bursa'da Çelebi Mehmet'in yattığı yer. Yeşil Cami, Yeşil Türbe. Yine onların da videoları kanalımızda mevcut. Osmanlı-Macar Savaşı demiş. İkinci Murat.
Edirne Muradiye Camii. Edirne Muradiye Camii de güzel bir camiydi. Onun da videosu kanalımızda var. Edirne Üç Şerefeli Camii. Bu da çok muhteşem bir camiydi. Yine bunun da kanalımızda videosu mevcut. Fatih Sultan Mehmet. İkinci Mehmet. Cülüs töreni. Yani tahta çıkış. Fatih Külliyesi. Onun henüz videosu kanalımızda yok. Çünkü İstanbul derin bir kuyu gibi. Henüz İstanbul'daki videolara başlamadım. İkinci Beyazıt. Bayezid. Darüşşifa. Göke bir, Göke iki. Yavuz Sultan Selim. Çaldıran Savaşı demiş. Yavuz Sultan Selim Camii. Bu sanırım İstanbul'da olması lazım. İstanbul'da çünkü bir tane var ama farklı yerlere yapılıyor. O yüzden birden fazla olabiliyor. Kanuni Sultan Süleyman. Süleymaniye Külliyesi. Henüz Süleymaniye'nin de bir videosu yok. Onların hepsi gelecek sırasıyla. Nahçıvan Seferi demiş. İkinci Selim. Selimiye Camii. Selimiye Camii'nin de videosu mevcut. Ama üzücü tarafı gittiğimizde tadilattaydı. Büyük bir çoğunluğu maalesef kapalıydı. İleride tekrar tadilatı bittiği zaman üçüncü Murat yolumuz düşerse restorasyondan sonraki halinde tekrar çekip belki koyarız. Üçüncü Mehmet. Estergon Kalesi. Kanije Kalesi. Valide Sultan Camii.
Birinci Ahmet, Birinci Mustafa, Birinci Mustafa türbesi demiş. Onu bilemeyeceğim. Genç Osman at üzerinde. İkinci Osman'mış Genç Osman. Yedikule zindanları. İstanbul'da da İkinci Osman türbesi. Dördüncü Murat. Dördüncü Murat Revan Köşkü demiş. Bağdat Köşkü. Birinci İbrahim. Sepetçiler Kasrı. Dördüncü Mehmet. Avcı Mehmet. Av Köşkü vardı bir tane. Edirne'ye ait. Eminönü Yeni Valide Sultan Camii. Onu da çekmiştik, videosu var. İkinci Süleyman. Sultan Süleyman Türbesi demiş. İkinci Ahmet. Kurşunlu Erzurum Camii kubbe süslemesi denmiş ona da. İkinci Mustafa. Yukarıdan dolayı, yükseklikten dolayı herhalde. Aşağıdan bakarken tam geçiş yapamadı. Lale Devri minyatürü demiş. Orada başka bir tane. Ve şuralarda da işte onun dönemindeki Osmanlı'nın alanını gösteriyor sanırım. Üçüncü Ahmet. Üçüncü Ahmet Çeşmesi. Bu hemen Ayasofya'nın yan tarafında. Orada böyle şu işlemeleri çok görkemli güzel bir çeşme var. Birinci Mahmut.
Nur Osmaniye Camii. Ahırkapı Feneri. Üçüncü Osman. Baba Ali. Şu kapıda Baba Ali de hala duruyor. Oo, bir resmi bir kurumun giriş kapısı. Böyle İstanbul Valilik diye isim geliyor ama sanırım değil. Tam emin değilim. Üçüncü Mustafa. Unkapanı Şebsafa Hatun Camii. Yukarısı demiş. Mühendishane-i Bahri Hümayun. Birinci Abdülhamit. Gülşehir Kurşunlu Camii demiş oraya da. Beylerbeyi Camii. Beylerbeyi olduğuna göre İstanbul'da muhtemelen. Topkapı Sarayı. Üçüncü Selim. Dördüncü Mustafa. Hmm, bir sene. Çok fazla kalmamış. Dönemin resmi kıyafetleri denmiş. Dördüncü Mustafa Türbesi. Şu çemberli taş sanki. İstanbul'daki İkinci Mahmut. Yani Balkanlar gitmiş ama hala aşağıları duruyor. Kaime-i Nakdiye-i Muteberre. Paralar. Osmanlı paraları. Küçük Su Kasrı demiş. Posta pulu. Hmm, Sultan Abdülmecit.
Kanun Abdülmecit olarak geçiyormuş. Ortaköy Büyük Mecidiye Camii. Ortaköy Camii hala duruyor. Hizmet veriyor. Pertevniyal Valide Sultan Camii. Bu da duruyor ve de o da çok güzel bir cami. Sadabat Kayıthane, Kayıt, Kağıthane Camii. Birinci Abdülaziz. Konya Aziziye Camii kapısı. Bunu Konya'da görmüştüm. Ama orayı YouTube video çekmeden önce gitmiştim. Dördüncü Murat. Haydarpaşa Tren Garı. Demek ki onun zamanında yapılmış. Ama sekiz yüz yetmiş altı. İkinci Abdülhamit. İzmir Saat Kulesi. Saat Kuleleri büyük çoğunluğu Abdülhamit döneminde yapılmış. Sirkeci Tren Garı diyor. İkinci Abdülhamit döneminde yapılmış. Dolmabahçe'deki Saat Kulesi. Bu buradaki Bilecik'teki Saat Kulesi. Mehmet Reşat. Dördüncü Mehmet. Mehmet Reşat. O türbesiymiş. Altıncı Mehmet Vahdettin. O da son padişah. Sultan Selim Camii Türbesi, Suriye Şam. Burası da Bilecik. Şimdi onlar işaret koymuşlar. Orada yazıyor mu acaba? Yazıyor sanırım. on dokuzuncu yüzyılın sonları Bilecik'in Bilecik kasabası. O zamanlar Bilecik bir kasabaymış. Sultan ikinci. Abdülhamit'ten Bismarck'a hediye albümlerde geçiyormuş bu. Şurada da gösteri salonu demiş. Ne var acaba içeride?
on üç elli beş. Şu an saatimiz. Hmm.
Hoş geldiniz.
O saatlere göre yapılıyor.
Aynen seans saatlerine göre alıyor. Üç boyutlu gözlüklerle.
Ee, bunları taktığımıza göre üç boyutlu değil mi? Tamam.
Aynen.
Burayı şey, padişahlarla ilgili genel bilgi mi veriliyor?
Kuruluşla alakalı, Osmanlı Devleti'nin kuruluşuyla alakalı.
Kuruluşla alakalı bilgi veriliyor. Peki.
Hı hı.
Çok sağ olun. Kolay gelsin. Evet, burada da üç boyutlu olarak Osmanlı kuruluşuyla ilgili bir e, görsel izleyebiliyormuşsunuz. Hediyelik eşyalar. Çok güzel bir park yapmışlar. Girdiğinizde bütün Osmanlı padişahlarını adına aşina olduğunuzu, aşina olmadığınızı hepsini orada tek tek görüyorsunuz. İşte tam ortada da bir Bilecik yazısı ve ıyı. Ve buradan da çıkışımızla bu parkı tamamlamış oluyoruz. Emeği geçenlerden Allah razı olsun, güzel Osmanlı Padişahları tarih şeridi yapmışlar. Başka mekan ve başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.